Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün temettüyü konuşacağız. Dolu dolu bir temettü videosu olacak. Temettü sevenler el kaldırsınlar. Ee, temettü planı yapacağız aslında. Yani bir temettü yatırımcısı nasıl ilerlemeli, neler yapmalı, nelere dikkat etmeli. Ee, kendi yaptığım tecrübelerden, edindiğim tecrübelerden daha doğrusu yaptığım e, çalışmalardan size bahsetmek istiyorum. Ben nasıl ilerliyorum aslında ondan bahsedeceğim. Ee, umarım faydalı olur size de. Şimdi öncelikle zaten temettü yatırımcısıysanız ya da olmak istiyorsanız zaten aslında sabırlı ve uzun vadeli bir yatırımcı olduğunuz, e, bunu anlamış olmanız lazım daha doğrusu. Yani siz aslında uzun vadeli, sabırlı, sakin bir yatırımcısınız. Sıkıcı bir yatırımcısınız aslında. Yani yaptığımız şey çünkü düzenli olarak toplamak olduğu için böyle bir alayım, satayım, işte bir heyecan olsun, dibe bekleyeyim, işte yükseldi satayım şeklinde bir durumumuz yok bizim. O yüzden biraz sıkıcı yatırımcı olarak geçiyoruz e, isim olarak. Eğer öyleyseniz zaten doğru yerdesiniz. Şimdi bunlardan biraz bahsedeceğim ben size nasıl ilerlenmesi gerektiğiyle ilgili. Bir plan olacak, yani temettü yatırım planı olacak. Şimdi öncelikle şirketleri seçmek lazım. Yani her şeyi ayarladınız. Tamam, artık siz temettü yatırımcı olacaksınız. Ve e, hangi şirketlere yatırım yapmalıyım, hangi şirketleri toplamalıyım, bunun araştırmasını yapmanız lazım. E zaten baktığınızda aslında yirmi yirmi beş tane şirket var temettü veren, düzenli temettü veren. E, as-, şöyle bir şey var. Temettü yatırımcısı eğer böyle bilinçsiz bir şekilde araştırma yaparsa son yılki temettü verimine göre e, o anki fiyatla temettü verdiği için o anki verim yüksekse, aa bu verimi yüksek, o zaman ben bunu almalıyım. Çok yüksek bir şekilde veriyor, bunu alayım devam edeyim şeklinde bir algı oluyor. Bunu yapmamanız lazım. Zaten karını büyüten, işte sürekli yatırım yapan, e, dolar bazlı temettüsünü büyüten, ihracat yapan, üreten, değer katan, e, sürekli Ar-Ge çalışması yapan çok güzel şirketlerimiz var bizim. Yani mükemmel şirketlerimiz var. Onları da zaten ben videolarda genelde bahsediyorum aslında. Geçmiş videolara bir baksanız göreceksiniz. Genelde hep aynı şirketler oluyor. Onları incelemeniz lazım, bakmanız lazım ve bir karar vermeniz lazım. Genelde her şirket her sektörden bir şirket şeklinde ilerlenir. altı ile sekiz arasındaki şirket seçimi bence idealdir. Ben sekiz şirket seçtim mesela kendime. sekiz şirkette ilerliyorum. altı güzeldir, sekiz güzeldir, yedi güzeldir. Bu aralarda takılabilirsiniz. Bu şirketleri belirlemeniz lazım. Öncelikle bunu yapmanız lazım. Bunu da lütfen bir kere de değil, yavaş yavaş detaylı bir şekilde her şirket ne yapıyor, nasıl iş yapıyor, nasıl para kazanıyor, işte durumu ne, ileriki durumda ne olacak, işte e, yatırımları var mı? Yani bunların yatırımcı sunumlarını okumanız lazım, incelemeniz lazım. Yani sadece temettü veriyor, on yıllık temettü vermiş şirket var diye direkt yatırım yapmamalısınız. Bu çok önemli. Yani bu çok es geçiliyor ama önemli. Yani sizi, size biri sorduğunda sen bu şirkete neden yatırım yaptın diye sorduğunda Ona cevap verebilmelisiniz. Yani siz de kendiniz verebilmelisiniz. Çünkü oraya bir para bağlıyorsunuz. Emeğinizi veriyorsunuz, geleceğinizi yatırıyorsunuz. O yüzden ne yaptığını, nasıl para kazandığı çok önemli. Lütfen bunlara dikkatli olun. E, detaylı bir şekilde inceleyin ve şirketlerinize karar verin. Şirketlerimize karar verdik. Şimdi diğer aşamaya geçiyoruz. Şimdi bir sonraki durumda alım stratejisi, düzenli alım ve blok alım. Biz zaten şimdi tasarruflarımızı, birikimlerimizi maaşımızdan arttırdığımız için işte yüzde beş, yüzde on, yüzde on beş neyse artık küçük küçük paralarımızı büyütmeye çalıştığımız için düzenli alım stratejisini yapmamız gerekiyor. Bunu uygulamamız gerekiyor. Çok önemli. Hem piyasa dalgalanmalarından kurtuluyoruz hem de bir yatırım kültürü oluşturuyoruz kendimize. Bu da çok önemli bence ilerleyen zamanlarda. Her ne olursa olsun, küçük de olsa büyük de olsa tasarruflarımızı yatırıma aktarabiliyoruz bu şekilde. Bu da bize bir bilinç sağlıyor. O da nasıl oluyor? İşte tasarruf ettik, maaşımız geldi. yüzde beş, yüzde on, yüzde yirmi neyse artık ne kadar tasarruf edebiliyorsanız o kısmı alıp direkt şirketlere aktarmak düzenli bir şekilde. Bunu genelde aylık olarak e, önerirler ki ben de o şekilde yapıyorum. Bazıları işte üç aydan üç aya haftalık yapan var. E, günlük biriktiren var. İşte günlük yüz lira, yüz lira, yüz lira neyse artık o şekilde yüz lira, iki yüz lira bu şekilde yapan var. Ama en güzeli bence e, sürdürülebilir olması için de aylık olması güzel. Maaşınızı aldığınızda direkt e, şirketlerinize aktarabilirsiniz. Bir diğeri de blok alım. Blok alım şöyle. Blok alım da aslında e, düzenli yatırım yaparmış gibi ilerlenmesi gereken bir durum. Neden? Çünkü dur gece. Çünkü şöyle bir durum var. Blok alımda da bir kere de almak çok doğru bir yaklaşım değil. Yani bunu böyle bir e, birkaç parçaya bölerek ilerlemek hem sizin açınızdan hem de piyasa dalgalanmasını böyle ortalamasında kalabileceğiniz için çok daha iyi. Yani en dibi yakalayabilirsiniz belki. E, hareketli ortalamalara bakarak iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına indiğinde bir alım stratejisi yapabilirsiniz. Ama genelde benim önerim şu oluyor. Ben de bu şekilde ilerliyorum zaten. Toplu bir para mı geldi? Bunu ben dörde bölerim. E, baktım hangi şirketler en dipte. Hareketli ortalamalara bakarım. Oralardan belli alımlar yaparım ama mutlaka dörde böldüysem de üçünü yatırır, bir tanesini kenarda tutarım. Bir işte dursun bakalım ne oluyor. Belki daha geri çekilmeler olur, bir şeyler olur şeklinde o şekilde ilerlerim. Size de aslında bunu tavsiye ediyorum. Blok alımda da mutlaka parçalara ayırın. Bir kere de alım yapmayın. Bu da ikinci durumdu. Şimdi gelelim üçüncü durumumuza, yani üçüncü maddemize. Tasarruf ve birikim. Bu da çok önemli. Şimdi tasarruflarımızı genelde işte maaşımızdan yüzde on, yüzde yirmi neyse artık ayırıyoruz ve işte bunu şirketlere aktarıyoruz ya. Burada yedek akçe durumu çok önemli. Bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü olası ani düşüşlerde bizim cebimizde her zaman yedek akçemiz olmalı ki altlardan da toplayabilelim. Ne demek istiyorum? Şimdi siz aylık beş bin lira bir bütçe ayırıyorsunuz. Şirketlerinize yatırım yapıyorsunuz diyelim. Bunun mutlaka yüzde onu, yüzde on beşi, belki yüzde yirmisi yedek akçe olarak kenarda durmalı.
Ben yüzde on olarak yapıyorum bunu. Çok fazla böyle e, dışarıda para tutmuyorum ama ani düşüşlerde de onu komple içeri sokuyorum. O ayrı bir durum. Ne yapıyorum? İşte beş bin liraysa yüzde on, beş yüz lira mutlaka yedek akçe. Nerede? Para piyasası fonunda, kira sertifikalarında, böyle hızlı nakite geçebileceğiniz yerlerde olmasını tavsiye ediyorum. Bu da e, piyasadaki ani düşüşlerde size e, keyifle yatırım yapmanızı sağlayacak. E, düşüşlerde herkes üzülürken siz e, beğendiğiniz o kaliteli şirketlerinizi toplamaya devam edeceksiniz. Hem de en alttan. E, bu da ayrı bir keyif yani. Bunu yaşayınca anlayacaksınız zaten. Bu da diğer bir durumdu. Şimdi gelelim gelen temettüleri nasıl değerlendireceğimizle ilgili. Ne yapıyoruz normalde? Gelen temettüleri aynı şirkete yatırarak e, kar topu etkisiyle, bileşik getirinin etkisiyle büyümeye çalışıyoruz. Değil mi? O şekilde ilerliyoruz. Burada da şöyle bir şey var. Şimdi şirketler temettülerini verdiklerinde iki gün sonra, iki iş günü sonra hesaba geçiyor paralar genelde. Ama aynı gün verdiği temettüyü kadar hisse değeri düşüyor. Bunu fırsat, fırsata çevirmek için de hesabınızda mutlaka o gün temettü ne kadar geliyorsa zaten lotunuz belli. Temettü ne kadar verecek o da belli. O oranda, o fiyatta, o tutarda daha doğrusu hesabınızda tutarsanız ilk düşüşte bundan faydalanabilirsiniz, alırsınız. Sonra gelen temettüleri de zaten tekrardan nereden aldıysanız oraya aktarabilirsiniz. Bu şekilde aynı şirkete eğer yatırım yapacaksanız ama bu, bu o şekilde oluyor. Ama bazıları mesela şirket çok yükselmiş, çok ciddi yükselmiş. Diğer temettü şirketi çok ciddi düşmüş. E, olabiliyor böyle şeylerde. Bazen başımıza geliyor. E, böyle bir durumda da gelen temettüyü diğer şirkete aktarmak da bir seçenek olabilir. Çünkü orada da çok ciddi bir potansiyel var. Çok ciddi düşmüş. E, bunu fırsata çevirmek lazım. O yüzden de yapmanız gereken bir şey yok zaten. E, işte iki gün sonra zaten temettüler düşüyor. Ondan sonra o hisseyi, o e, paraları diğer şirketlerinize, yani düşmüş şirketlerinize aktarabilirsiniz. Evet, aslında maddeler bu şekilde. Yani bir temettü yatırımcısı bu maddelere dikkat ettiğinde, düzenli bir şekilde planını yaptığında uzun vadede çok güzel kazançlar elde edebilir. E, tabii bu zor bir iş aslında. Yani e, sakin kalmak, e, çok fazla hareket etmemek, e, düzenli bir şekilde yatırım yapıp kenara çekilmek zor bir durum. Çünkü psikolojiyi yönetmek çok zor. E, yani hani çünkü işte temettü yatırımcısına baktığınız zaman aslında e, işte diğer şirketler uçar kaçarken sizin şirketler çok yükselmez. Yavaş yavaş yükselir. Ama düşüşlerde de çok güzel tutar kendisini. Çünkü sağlam kaliteli şirketlerdir. Ee, hani böyle bir avantajı ve dezavantajı var. O yüzden temettü yatırımcısı aslında çok başka bir kafada olması lazım. Daha böyle sakin, trade'den uzak, e, birikimlerini böyle dağıtarak ilerlemesi lazım. Bunları yaptıktan sonra da zaten geri kalanı şirketlere bırakıyorsunuz. Ondan sonrası zaten şirketler sizin yerinize çalışıyorlar ve size de hakkınızı, yani yatırım yaptığınızda temettü olarak karşılığında veriyorlar. Siz o şirketi tuttuğunuz için, o şirkete güvendiğiniz için karşılığında alıyorsunuz. Nakit akışı sağlıyorsunuz. Aslında olay bu. Şöyle bir özetlemek gerekirse şirketlerimizi belirliyoruz. Çok ciddi bir araştırma yapıyoruz. Zaten bununla ilgili videolarım var. Kanalda bulabilirsiniz. Detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Bunları ciddi bir şekilde araştırıyoruz. Dediğim gibi şirketler ne iş yapıyorlar, nasıl para kazanıyorlar, İşte planları ne, yatırımları ne, bunlara mutlaka bakın. Sadece işte böyle bu şirket on yıldır temettü veriyor, son yıl temettü verimi bu kadar olmuş, hadi ben bunu alayım şeklinde ilerlemiyoruz. Asla yapmıyoruz bunu. Geçmişlerine bakıyoruz. Dolar bazında arttırmışlar mı? Neler yapmışlar? Bunlar çok önemli. Bunları araştırıyoruz. Şirketlerimizi belirliyoruz. Sektörel olarak çok farklı çeşitli sektörler olursa çok iyi olur. İşte otomotiv, demir, inşaat, işte çimento neyse artık yani böyle ayırmanız gerekiyor şirketleri de. Daha faydalı olacaktır. Hani e, sektörel olarak bir sıkıntı olursa e, diğer taraftan kendinizi dengeleyebilirsiniz. Bu şekilde ilerlenmesi gerektiğini düşünüyorum. E, onun yanında dediğim gibi düzenli alım mutlaka şart. Kendinize bir gün, bir tarih belirlemeniz, belirlemelisiniz. Maaşınız geldiğinde belirlediğiniz tutarı mutlaka aktarmalısınız. E, şöyle bir durum var. Orada bir parantez açacağım. Tabii düzenli olarak işte atıyorum mesela on bin liranız var, beş tane de şirketiniz var, iki bin, iki bin, iki bin yatırmak yerine bazen bazı şirketler ciddi düşüş yaşayabilir. Ne yapıyoruz? Oradaki oranımızı diğer şirketimizdeki normal duran şirketimize e, yatırımını diğer şirketimize aktarabiliyoruz. Bunu da yapabiliyoruz. Çünkü bu da mantıklı. E, daha çok düşmüşse düşenin dostu olmak lazım. E, Mert Başaran'ın dediği gibi e, düşenin dostu olup onu tutmamız lazım. Daha çok ona aktarmamız lazım. Bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Yani ben genelde böyle yapıyorum zaten. Bakıyorum hangi şirketlerim çok düşmüş durumda ya da e, işte e, yani genelde öyle bakıyorum işte yani hangisi daha çok düşmüşse, hangisi daha çok gerideyse ona daha çok aktarmayı e, seviyorum. Daha çok lot toplamış oluyorum yani aslında. Hedefim bir lot sayısıysa, yani bir lota ulaşmaksa hızlı bir şekilde ulaşıyorum onlara. E, bu şekilde ilerliyorum. E, onun dışında da aslında başka da bir şey yok. Yani dediğim gibi yedek akçeniz mutlaka olsun. Tüm yatırımlarınızı bir kere de yatırmayın. Düşüşlerde fırsat bilirsiniz, görürsünüz. Çok güzel e, alttan toplarsınız. Bu da faydalı. E, evet. Başka da bir şey yok. Umarım faydalı olmuştur. Tabii ki yani bir, bir şirket ismi vermedim ama yani hani bir yatırım tavsiyesi olarak almayın bunu lütfen. Ben bu stratejiyle ilerliyorum. Temettü yatırımcısı olmak istiyorsanız sizin de zaten bu şekilde ilerlemeniz lazım. Sabırlı olmanız lazım. Seçici olmanız lazım. Düzenli yatırım yapmanız lazım. E, bu şekilde ilerlemesi lazım. Tek bir yatırım olarak da düşünmeyin. Sadece temettü yatırımcısı olmak, işte sadece şirketleri toplayın ve çekilin demek de değil. Ben şimdi temettü yatırımcısı, temettü yatırımcısıyım. Ama ben e, temettü veren fonlara da yatırım yapıyorum. Yurt dışına da yatırım yapıyorum. İşte B E S, B E S yatırımım da var. E, atıyorum işte farklı şirketler de oluyor bazen. Yani hani e, sadece bir yere odaklanmak değil, ana çerçevede yapmanız gereken neyse, nereden ne kazanıyorsanız zaten şirketlerinizi büyütmek, lotlarınızı büyütmek üzerine olmalı. E, tabii ki diğer taraflardan da e, de yararlanmalısınız. Yani tek bir odak noktası olmaması lazım. E, her yatırım tek bir çeşit değildir. Birçok çeşidi vardır. Hepsinde de olmak lazım diye düşünüyorum. Daha fazla uzatmıyorum lafı. E, burada noktalıyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.